Merhaba değerli gençler, kıymetli arkadaşlar. Katı basıncıyla ilgili ikinci bölümümüzde birlikteyiz. Bu bölümde arkadaşlar bir önceki dersimizde klasik durumları gördük. Özel durumları değerlendireceğiz. Bunun için de düzgün katı cisimlerin basınçları başlığını uygun görüyoruz. Peki bu ne anlama geliyor? Şöyle arkadaşlar, birçok konuda özel durum değerlendirmesi aslında bir algoritmik sonuçtur. Yani yaptığınız çalışmalardan farklı çıkarımlar yaparsınız. Bu sizin için kolaylık, pratiklik kazandırır arkadaşlar. Bir uygulamadır. Dolayısıyla klasik bilgilerden yola çıkarak yeni elde ettiğiniz yöntemler sizin işinizi kolaylaştırır. Yani teknolojideki gelişmeler gibi düşünün. Yeni bulgular günlük hayatta yaşamınıza katkı sağlar, keyif kazandırır. Bunları da öyle düşünmenizi arzu ediyorum. Fizikte her konuda arkadaşlar bu tür pratik çalışmalar mevcuttur. Bir çıkarım yaparsanız sizin için eğlenceli olur. Yani ne yaparsınız? Soruyu görür görmez pratik taktiklerle, tekniklerle sonuca daha kolay ulaşırsınız. Bir farkınız olur diyelim, tamam. Evet değerli arkadaşlarım, hemen e, kendimi ekrandan alıyorum. Size bırakıyorum ekranı. Hemen sayfamı da şöyle sizinle tekrar düzenleyeyim. Sevgili arkadaşlar, özel durumlar adı altında özellikle ifade ettim. Dikkat etmenizi tavsiye ediyorum bu anlamda. Sevgili gençler, ağırlıkları G, oturdukları taban yüzey alanı. Buna ama yatay düzlem özellikle dikkatin altını çizdim. Yatay düzlem diyorum. Bu özel durumlar yatay düzlem üzerinde daha aktif rol oynar arkadaşlar. Eğik düzlemde ve düşey düzlemde şartlar değişir. O yüzden de uyanık olmanızı tavsiye ediyorum. Ee, taban yüzey alanı A olan bütün katı cisimlerin basınçları normal bilgi bu bakın. P eşittir G bölü A'dır. Yani ağırlığı da biliyorsunuz G eşittir neydi? M çarpı G olarak yazabiliyorsunuz. İsterseniz kütleyi de buradan D çarpı V olarak yazabilirsiniz. D V G olarak yazma hakkınız var. Bu da aklınızda duruyor. Biliyorsunuz bunu. Sevgili arkadaşlar, hemen özel durum dedim ya. Bunu arkadaşlar üç bölüme ayıracağım. A durumu bunun en temel durumudur. O yüzden sayfada en geniş yeri ona ayırdık biliyorsunuz. Bakıyorum. Tabanına göre düzgün türdeş cisim. Tabanına göre düzgün ne demek arkadaşlar? Hemen şekle bakıyorsunuz. Tabanına göre düzgün dediğinizde yan duvarları yere dik, düşey birbirine paralel anlamına geliyor. Bakın burada çizdiğim şekle dikkat ederseniz çizdiğimiz şekle arkadaşlar, köşelere doksan dereceler özellikle yerleştirdim. E, düşey duvarlardan oluşmuş. E, şeklinde gariplik yok. Bunun için en kolay şekiller küp, silindir, dikdörtgenler prizması gibi cisimlerdir arkadaşlar.
Anlaştık? Bu durumda bakın, katı cisimler düzgün geometrik şekle sahip olup alt tabanı ile üst taban alanı eşit ise, yani buna biz yukarı doğru genişlemiyor veya daralmıyorsa, bunları da not tutuyoruz çünkü sağda onlarla ilgili bölüm açtım sizin için arkadaşlar. Tabana uygulanan basınç. Şimdi normalde arkadaşlar basıncımız G bölü A. G'yi bakın açtık yukarıda. M çarpı G bölü A. M yerine D V yazdınız. D V G bölü A oldu. Arkadaşlar hacim burada düzgün cisim olunca arkadaşlar, şimdi bunun taban alanını A olarak aldınız. Tabi düzgün cisim olduğunda arkadaşlar hacmi neye eşittir bunun? A çarpı H'tır. Doğru mu? Bu şekilde alabiliyorsunuz. O zaman yerine yazdığınızda bakın A'lar gidiyor. Doğru mu? O zaman enteresan bir durum arkadaşlar. P eşittir H çarpı, yani H burada yüksekliği temsil ediyor. H de diyebilirsiniz. Benim dilim alışmış arkadaşlar. Biliyorsunuz e, harflerin sesleri değişti kodlamalarda ama alışkanlığımı da çok bozamıyorum. H çarpı D çarpı G olarak yazıyoruz arkadaşlar. Aslında buradan bir not düşüyoruz kendimize. Bu formül sıvı basıncında kullanılır arkadaşlar. Sıvı basıncı için kullandığımız bir bilgidir, düzenlemedir. O zaman şöyle bir şey söyleyebilirim size arkadaşlar. İleride lazım olacak çünkü. Katıların özel durumu sıvılara benzer. Hemen uyanıklık yapıyorsunuz. Sıvıların özel durumu da hocam katılarınkine benzer mi acaba? Evet arkadaşlar, yeri geldiğinde bundan da bahsedeceğiz. Çok güzel bir çalışma olacak. Emin olabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, bu sayfayı önce bitireyim istiyorum. Dikkat ederseniz o zaman tabanına göre düzgün bir cisimse, türdeş bir cisimse tabanda yaptığı basınç taban alanından bağımsız oldu. Fark ettiniz mi? O zaman direkt basın, basınç değeri, dikkat edin arkadaşlar, yüksekliğe, yoğunluğa ve çekim ivmesine bağlı oldu. Harika bir durum. Hemen bununla ilgili bir uygulama fotoğrafı gösterelim arkadaşlar. Bakın. Dikdörtgenler prizması bizim aradığımız cisimlere uyuyor. Doğru mu? Doğru. Küp, silindir gibi cisimlerin basıncı da benzer şekilde bulunur. Zaten yukarıda not düşmüştük. Buna göre arkadaşlar yoğunlukları bakın tabanına göre düzgün oldukları için arkadaşlar taban alanları hesaplamaya gerek yok. Bir daha ispatla uğraşmıyoruz. Hem P bir hem P iki hem P üçü bu mantıkla bulabiliyorsunuz. Çok güzel bir çalışma. Arkadaşlar tabi takdir edersiniz hemen yanında bakın biz sizin için aklında olsun bir bölümü açtık. Bunu da arkadaşlar aşağıda açarak genişleterek sizinle paylaşmakta yarar görüyorum. Önce bakın e, soldaki ilk şekil, yani sağ aklında olsun bölümüne bakıyorsunuz şu an. Soldaki ilk şekil tabanına göre düzgün olan cisim. İkincisi tabanına göre daralan cisim. Üçüncüsü tabanına göre genişleyen cisim. Aynı yükseklikte aldık. Bu durumda arkadaşlar Tabana yaptıkları basınç için sayısal değerler vererek yapabiliriz ama biz burada en güzel noktada farklılık olsun diye e, arkadaşlar, çünkü taban alanları garanti değil burada. Dolayısıyla basınç kuvvetleri hakkında kesin bir karar veremeyiz ama basınçlarını kıyaslama yoluyla bulacağız. Onun için size arkadaşlar şöyle güzel bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Tabanına göre düzgün olanı A olarak tanımladım. O zaman diğerleri için B ve C grupları açıyorum. Pratik ve eğlenceli bir durum olsun arkadaşlar diyorum. Bakın şimdi. Oyun hamurunu hatırlayalım. Çocukken birçoğunuz oynadığınız oyun hamurlarıyla. Oyun hamurlarını arkadaşlar elinize bir parça oyun hamuru aldığınızda arkadaşlar şeklini değiştirdiğiniz halde parça ekleme çıkarma yapmadığınız zaman hacmi ne yapmaz? Değişmez. Kütlesi değişmez. Doğru mu? Doğru. Ama şekliyle oynayabilirsiniz. Bir oyun hamurundan, aynı hacimdeki hamurdan, silindirden küre, küreden küp yapabilirsiniz. Doğru mu? Peki şeklini değiştirmek arkadaşlar ağırlığı ne yapmıyor? Değiştirmiyor. Doğru mu? Ağırlığı değiştirmezseniz, taban alanı da değiştirmeyecek şekilde cismi, oyun hamurunu şekillendirirseniz arkadaşlar o zaman geri yaptığı basınç da değişmez. Doğru mu? Bu mantık çok güzel bir mantık arkadaşlar. Belki hatırınızda kalacak en güzel bölümlerden birisi size tavsiye edebileceğim. Burada arkadaşlar o zaman şöyle yapacağız. Tabanına göre düzgün olmayanları da tabanına göre düzgünmüş gibi düşünerek pratik yorum yapalım, yapalım istiyoruz. Tabanına göre düzeltme yaparak kütlesini ve hacmini değiştirmeden yorumlamayı nasıl yaparız arkadaşlar? Onu da şuradan altını çiziyorum. Bakın şimdi sevgili arkadaşlar. Mavi kalemime geri dönüyorum ve bakın şimdi B grubu. Tabanına göre arkadaşlar daralan diyoruz. Allah daraltmasın diyelim. Tabana göre daralan ise arkadaşlar şekli görüyorsunuz. Bakın yan çizgiler, kesikli çizgiler tabanın geniş, tavanın dar olduğunu gösteriyor. Bu durumda normalde basıncınız tabanına göre düzgün olsaydı ne olacaktı arkadaşlar? H çarpı D çarpı G olacaktı. Doğru mu? Doğru. Aynı mantığı tabanına göre genişleyene de yapalım arkadaşlar. Tabana göre düzgün olsaydı tabandaki basınç ne olacaktı? H çarpı D çarpı G olacaktı. Ama şöyle düşünüyoruz şimdi bakın arkadaşlar. Bunu bir oyun hamuru alalım. Şekline dokunduğunuz zaman ağırlığını değiştirmiyorsunuz, hacmini değiştirmiyorsunuz, şeklini değiştiriyorsunuz ama taban alanını da değiştirmezsek basınç da değişmez. O zaman tabana göre düzeltmenin mantığı şu arkadaşlar. Bu cismin yoğunluğuna müdahale etmiyorum. Oyun hamuru çünkü. Ama tabana göre düzelttiğim zaman arkadaşlar boyu ne yaptı bakın kısaldı. Yoğunluğuna dokunmadık. Ama tabana göre düzelttiğimiz için arkadaşlar üstten bir kısmını yanlara bastırdık. Boyu kısaldı. Boyu kısaldığına göre bunun basıncı ne yaptı? H D G'den küçük olur. Doğru mu? Doğru. Mükemmel.
Peki. Tabana göre genişleyene bakalım. Bu sefer de arkadaşlar tabana göre genişleyen dediğimiz zaman mevcut durumdaki cismin tabanına dokunmadan oyun hamuru gibi diyelim şekil verebilseydik, tabanına göre düzelttiğiniz zaman yoğunluğuna dokunmadınız. O zaman arkadaşlar yandaki fazlalıklar ne yapar? Yukarıya çıkar, doğru mu? Buraları iptal ettiniz, tabana göre düzelttiniz. O zaman yüksekliği arttı ama yoğunluğuna dokunmadık çünkü. Bu durumda arkadaşlar basınç H D G'den fazla olur diyebiliyoruz. Arkadaşlar size yapabileceğim en güzel tavsiyelerden biri bu. İnşallah yakalamış olursunuz diye düşünüyorum. Sevgili gençler, bunu sorularda da uygulayacağım. Hemen kavrama bölümüne geçiyoruz. Bakın. Evet değerli arkadaşlar, birinci sorumuz, birinci çalışmamız. Yanda verilen G ağırlıklı H yüksekliğine sahip L yoğunluklu düzgün türdeş X cisminin S yüzeyine yaptığı basınç hangisiyle veya hangileriyle hesaplanabilir? Arkadaşlar e, tabanına göre düzgün türdeş dediğimde arkadaşlar dikdörtgenler prizması, küp, silindir gibi düşünüyoruz. O zaman basıncı biz normalde G bölü S'den yapabiliyorduk. Ama açarsak bunu H çarpı D çarpı G'den de yapabiliyoruz. O zaman bir numara mantıklı ama iki numara da olabiliyor. üç numara zaten G çarpı S e, böyle bir format yok arkadaşlar. Elimizde böyle bir veri yok yani. bir ve iki numarayı kullandık. Harika. Sevgili gençler devam ediyoruz. iki numara. Arkadaşlar iki tane silindir var elimizde. Şimdi bakın homojen üç R yarıçaplı X silindiri ile homojen R yarıçaplı Y silindirinin yere yaptıkları basınçlar eşitmiş. Güzelce karaladım. İyice görün diye arkadaşlar. Yere yaptıkları basınçların eşit olmasından ne anlıyorsunuz? P X eşittir P Y. Bunlar düzgün türdeş cisimler oldukları için arkadaşlar öğrendiğimiz pratiği şöyle kullanıyoruz. Yarıçaplara yani taban alanlarına ihtiyacım yok o zaman. Direkt arkadaşlar ne yapıyorum? Pratik yöntemimizi kullanıyoruz. H yükseklik çarpı yoğunluk D X çarpı G. Çekimleri her zaman yazıyorum sıkıntı olmasın. Y'ye bakıyorum iki H çarpı D Y çarpı G diye yazdım. Bu durumda arkadaşlar yine renkli kalemimi elime almakta yarar görüyorum. Hemen kırmızı kalemimi aldım. Çekim ivmeleri ortak, sadeleşti. Problem yok. H'ler birbirini götürdü. Dolayısıyla arkadaşlar D X bölü D Y'nin iki olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Değil mi? Mükemmel. Sevgili gençler dikkat ediyorsunuz. Bakın tabi burada özel durumu hatırlamanız gerekiyor. Yani klasikle uğraşmaktan avantajlıdır. O yüzden aklınızda tutmanız gerekiyor bilgileri. Tamam.
Tabii e, klasik bilgiyle çözülecek sorularda da özelle uğraşmanız saçma olur. Buna da dikkat edeceksiniz. Hemen arkadaşlar üç numaraya bakıyoruz. G ağırlıklı H yüksekliğine sahip D yoğunluklu türdeş X cisminin S yüzeyine yaptığı basınç arkadaşlar hangisiyle hesaplanabilir? Arkadaşlar bu tabanına göre bakın görüntüye bakıyorum. Görüntüden tabii şu çizimleri dikkatli düşünmem gerekiyor. Şu kenarlar bana tabanına göre arkadaşlar bu cismin düzgün olmadığını, tabanına göre daralan bir cisim olduğunu gösteriyor. Doğru mu? Doğru. Cismin ağırlığını biliyorsunuz, taban alanını biliyorsanız katının basıncı normal şartlarda neydi? G bölü S idi. Yani bir numara kesinlikle kullanılabilecek bir yöntemdir. Peki H D G'yi burada yorum olarak kullanabiliriz ama arkadaşlar formül olarak H D G'yi sonuç olarak, kesin sonuç olarak kullanmamız mümkün değil. Düzgün değil çünkü. G çarpı S zaten kullanmıyoruz. Evet, bu da aklımızda olsun. O zaman bir numara hesaplama olarak kullanabileceğimiz yöntemdir diyoruz. Dördüncü sorumuz, dört olsun dert olmasın diyoruz yine arkadaşlar. Aynı maddeden diyor. Aynı madde deyince arkadaşlar hemen yoğunluklar üzerine yazmak istiyorum. Bakın. Güzel bir kıyas sorusu. Yükseklikleri aynı. X, Y, Z cisminin yere uyguladıkları basınçlar sırasıyla P X, P Y, P Z'dir. Bunlar arasındaki ilişki. Şimdi arkadaşlar burada küçük bir düzenleme yapalım bakın. Soruda tabii bizim, siz şekilden anlıyorsunuz bunu arkadaşlar. Bizim de burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Y'nin tabanına göre düzgün olduğunu, e, X'in de tabana göre arkadaşlar şöyle kesikli çizgilerle gösteriyorum bakın. Tabana göre daralan, Z'nin de tabana göre genişleyen olduğunu şu kesikli çizgileri özellikle çiziyorum. Dikkatinize sunuyorum arkadaşlar. Bunu göstermiş olmamız gerekiyor. Bu mantıkla baktığımız zaman P Y tabana göre düzgün ya arkadaşlar. P Y için biz hemen H çarpı D çarpı G yazabiliyoruz. Mükemmel. Ancak P X için arkadaşlar hesap yapacağım. Bakın onun için size gösterdiğim oyun hamuru yöntemini kullanmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi X için bakarsanız tabana göre yoğunluğu değiştirmeden cismi tabana göre düzeltirsem boyu ne yapar? Biraz kısalır arkadaşlar. Yoğunluğa dokunmadık. Boydan iptal ettik. Aynı şeyi Z için yapıyorum bakın. Tabana göre düzelttiğim zaman çocuklar, tabii çok mükemmel düzgün çizemedim. Elim henüz o kadar tecrübe kazanmadı demektir arkadaşlar. Bu sefer de kenarları iptal ettim. Yoğunluğa dokunmadım. Dolayısıyla bu durumda arkadaşlar P Y'nin şey P X'in H D G'den büyük olduğunu, Şey özür. P X'in arkadaşlar hemen şurada düzeltiyorum. Evet, çünkü diğerinde hata yapacağım o zaman arkadaşlar. Evet. Heh. P X'in H D G'den küçük olduğunu, P Z'nin de arkadaşlar H çarpı D çarpı G'den büyük olduğunu görebiliyorum. Hem de konuyu tekrar etmiş oldum sizin için. O zaman arkadaşlar P Z büyüktür, P Y büyüktür, P X olduğunu görebildik. Anlaştık mı? Özel durum olduğu için arkadaşlar hassasiyetle davranmanızı, dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum tabii. Değerli arkadaşlar, bir başka sorumuza geçiyoruz. Aynı maddeden yapılmışlar. Aynı madde deyince sizin için en önemli eleman yoğunluktur arkadaşlar. Yoğunlukları hemen üzerine montajlıyorum. Bu test çözmenizi kolaylaştırır. X, Y, Z katıların tabana yaptığı basınçlar arasındaki ilişkiyi soruyor bana. Hemen bunların hepsi tabana göre düzgün arkadaşlar. Yan duvarlar birbirine paralel. O zaman P eşittir H D G kültürünü kullanacağız. Dolayısıyla arkadaşlar yoğunluklarında aynı olduğunu söylüyorsak yüksekliği büyük olanın basıncı büyüktür. Dolayısıyla bir daha uğraşmıyorum bakın. Arkadaşlar en yüksek X ile Y'nin yüksekliği aynı. P X eşittir P Y. Z'nin yüksekliği az. P Z o zaman en küçüktür diyoruz. Orada tabii kenarı inceltilmiş, sizi aldatmaya yönelik bir çalışma ama siz uyanık adamlarsınız. Anlaştık mı? Kolay kolay aldanmazsınız biliyorum. Değerli arkadaşlar, bir diğer sorumuz altıncı soruda. Şimdi tabii burada cümleyi ifade ederken arkadaşlar dikdörtgenler prizması olduğunu ifade edelim. Türdeş, bakın dikdörtgenler prizması diye kenara not düşüyorum. Bunu aslında soruda belirtmemizde yarar var bizim. Tabii türdeş olduğunu da başına T de koyalım isterseniz. Evet, e, türdeş dikdörtgenler prizması diye vurgu yapıyorum. Aklınızdan çıkmasın. Olur, yorum soruları olursa bunu unutmamanız gerekir. İlk durumda arkadaşlar bu şekilde olunca tabana göre düzgün olduğu için ikinci şekilde de çapraz kesmişiz bakın. Çapraz kesiyorsanız şuradaki açının arkadaşlar doksan dereceden küçük olduğunu anlatmak istiyor bize diye düşünüyoruz. Tamam. Onu da belirtmemiz gerekiyor. O da uyanık olmanız için ben özellikle belirtiyorum. Zaten benim burada görevim en önemlisi sorularda göze batan önemli yerleri sizinle paylaşmak. Şimdi arkadaşlar ilkinde şekil zaten düzgün. İkincide bakın P iki için arkadaşlar tabana göre düzeltirseniz genişleyen olduğu için tabana göre düzeltme boyu artıyor. Bakın gördünüz mü? Üçüncünün de arkadaşlar tabana göre düzelttiğiniz zaman boyu kısalıyor. Fark ettiniz mi? Bastırmanız gerekiyor. O zaman basıncı biz H D G'den değerlendiriyoruz. Bu durumda arkadaşlar P iki yoğunluğa dokunmadınız. P iki büyük, P bir büyük, P üç olur. Direkt H D G'den yüksekliği, yoğunluk aynı olduğu için yüksekliği çok olanın basıncı çoktur. Taban alanına ilgilenmiyorum bile.
Mükemmel bir bilgi. Pratik e, insanlarsınız. Biz de size pratiklik kazandıralım istiyoruz. Zaten öylesiniz. Destek olmak amaçlı. Arkadaşlar yedi numaralı sorumuza bakıyoruz. İçi dolu üç R yarıçaplı silindir cismin yere yaptığı basınç P bir kadardır. Buradaki P bir arkadaşlar hemen yüksekliğini H, yoğunluğunu D olarak alsam H çarpı D çarpı G olarak alabiliyorum. Doğru mu? Doğru. Sonra arkadaşlar içi oyuk silindirin yere yaptığı basınç içinden bir R yarıçaplı kısmı yan tarafa aldım. Şimdi ağırlıklarla uğraşmak çok zahmetli bir iş. Arkadaşlar kalan şeklin de alınan şeklin de arkadaşlar tabana göre düzgün olduğunu görüyor muyuz? O zaman bu R'lerin, üç R'lerin hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Kesilen bütün parçalar düşeyde paralel e, kesitlerden, yapılardan oluştuğu için arkadaşlar hem P iki hem de P üç taban alandan bağımsız olarak birbirine eşit olur arkadaşlar. Anlaştık mı? Hiç ispatla uğraşmayın, zaman kaybetmeyin arkadaşlar. Şekildeki K cismi düşey doğrultuda bölünerek L ve M cisimlerine ayrılıyor. Bakın düşey doğrultuda demek ne demek arkadaşlar? Bu sefer bu bölen çizgi dikey bölüyor. S'leri vermesine bile gerek yok aslında. Biz özel durumu öğrendik ya. O zaman ben aslında şunu şöyle yapayım. Buna S bir diyelim. Bunu da siliyorum. Buna da S iki diyelim. S bir S ikiden büyük dese bana yetiyor. Şunu da siliyorum. Bu S bir artı ha, L bu değil mi? K, L, M üç S evet. Direkt S bir arkadaşlar. Şuradan hemen şu düzenlememi yapayım. Bir daha uğraşmayalım. Bunu arkadaşlar S bir, bunu da siliyorum. Buna da S iki diyelim diyorum. Gördünüz? Evet. Şimdi bu durumda değerli arkadaşlar, yani size şunu yapmak istedim. İlla kesitler verilip de ağırlıktan da gidebilirsiniz ama burada bir güzellik öğrenmiş oluyoruz. Onu yakalayalım istiyorum arkadaşlar. Düşey kesildiği zaman özel durum benim işimi görüyor. Doğru mu? Basınç için bakıyorum. Dikkatle baktığınız zaman basınç için arkadaşlar P eşittir H çarpı D çarpı G. Dolayısıyla dikkat edin, düşey kesilince yükseklik değişmedi. Yoğunluk da aynı. Çünkü türdeş cisimden bahsediyoruz. Burada cismin türdeş olduğunu şu kenara not düşüyorum arkadaşlar. Türdeş ifadesini bizim burada yazmamız gerekirdi. O e, kelime yine indirime girmiş arkadaşlar. Bazen kampanyadan indirime girenler oluyor. Onları dikkate alıyorsunuz zaten. Bu durumda arkadaşlar basınç sıralaması ne olur? P K eşittir P L eşittir P M olur. Bunun için yandan da kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel.
Peki basınç kuvvetini renk değiştirerek yapıyorum arkadaşlar. Kesitleri iptal etmemin nedenini anladığınızı ümit ediyorum. Sevgili arkadaşlar, F K, F L, F M basınç kuvveti. Basınç kuvveti ağırlık demek arkadaşlar. F K baktığınız zaman arkadaşlar K cisminin total ağırlığı yani L artı M oluyor. Doğru mu? O zaman F K hemen direkt şunu yazabilirim. F K en büyüktür. Sonra arkadaşlar S bir S ikiden büyük olduğu için dolayısıyla ne olacaktır? L de arkadaşlar M'den büyük olacaktır. Evet. O zaman basınç kuvveti direkt ağırlıklara denk geldiği için bu şekilde halledebiliyoruz. Mükemmel bir durum. Sevgili dostlar, gençler, kıymetli arkadaşlar. Evet, P ağırlıklı e, homojen küp, dikkat edin. Küp demişse dikkat ediyoruz. Üç boyutlu bir cisim. Köşegenden kesilerek K parçası şekil ikideki gibi, L parçası ise şekil üçteki gibi konuluyor. Katı cismin şekil birdeki tabanına yaptığı basınç P bir, şekil ikideki basınç P iki, şekil üçte P üçtür. Bunlar arasındaki ilişki. Yorumla hemen halledebiliriz ama arkadaşlar ben size şunu da yakalatmak istiyorum. Küp olduğuna göre tam ortadan ikiye bölündüğü için ağırlıklarına G G diyelim. O zaman her parçanın ağırlığı da G kadar olur. Kolay anlayalım. Taban alanlarla ilgili arkadaşlar küpün bir ayrıtı A ise A kareden taban alan A dedik. Yine dik kesitten baktığımda burası da A olur. Doğru. K'nın taban alanı da A olur. Ancak diğeri hipotenüse denk gelmiş oluyor. Üç boyutlu düşündüğünüz zaman A kök ikinin karesine denk geldiği için arkadaşlar bu durumda bu alanın iki A olması beklenir. Bu konuyu da düşünmenizi arzu ediyorum geometrik olarak. Neden iki A'da A kök iki değil? Bunu da e, ifade ettim ama yine kaçıranlar üzerinde kafa yorabilirler. Arkadaşlar ilk durumdaki basınca bakıyorsunuz. P K ne kadar ya da P bir diyelim, P K demeyelim. P bir ne kadar? iki G bölü A kadar. P iki ne kadar arkadaşlar? G bölü A kadar. P üç ne kadar? Arkadaşlar o da G bölü iki A kadar. Bunu klasik çözdüm. Diyeceksiniz hocam pratikten çözemez miydik? Çözerdim arkadaşlar. Onu da söylerim size ama burada P bir büyüktür P iki büyüktür P üç oldu. Bunu klasikten çözmek daha avantajlı geldi bana. Ama pratikten şöyle yapabilirim. Tabana göre düzgün. İlki zaten düzgün arkadaşlar. İkinciyi tabana göre düzelttiğim zaman boyu kısalıyor ama üçüncüyü de tabana göre düzeltmem gerekiyor. Dolayısıyla üçüncünün yüksekliği daha az olur. İsterseniz merak eden arkadaşlarım olabilir. Yanımda olsaydı hoca sorardım diye düşünen arkadaşlar için şöyle yapabilirim.
Birincide düzeltme yapmanıza gerek yok ama ikincide tabana göre düzeltirseniz şöyle yüksekliği arkadaşlar şöyle bir hal alır. Bunun yüksekliği ise taban daha geniş olduğu için yüksekliği biraz daha az kalır arkadaşlar. Buradan da yola çıkarak P bir büyük, P iki büyük, P üç alabilirsiniz. Şekli biraz yamuk çizdim arkadaşlar. Geometriciler genelde yamuk çizer ama bazen fizikçiler de yamuk çizebiliyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Moralinizi bozmayın. Tamam. Kolay gelsin. Sevgili arkadaşlar on numara bir soru. Bakalım gerçekten on numara mı? Evet, on numaraymış. K L silindirleri, silindirleri diyor bakın yatay bir yüzeye konduğunda geri uyguladıkları basınç ve basınç kuvvetleri birbirinden farklı oluyor. Burada şöyle yapıyorum arkadaşlar. Basınç kuvvetleri farklı ise F K eşit değil F L demektir. Basınç kuvveti yatay düzleme serbest bırakılan cisimler için arkadaşlar direkt nedir? Ağırlık demektir. O zaman G K eşit değildir G L'dir. K L için hangileri aynı büyüklükte olabilir diyor. Arkadaşlar ağırlıkların aynı büyüklükte olma şansı yok o zaman. Ama basınçlara bakalım bir de şimdi. Basınçları da farklı olacakmış arkadaşlar. P K eşit değil P L. Ama tabana göre düzgün ya bunlar arkadaşlar. H K çarpı D K çarpı G eşit değil arkadaşlar H L çarpı D L çarpı G. Şimdi bu durumda dikkatli bakın. G'ler zaten ortak, sıkıntı yok. H K, H D K, H L, D L çarpımları eşit. O zaman arkadaşlar zaten hangileri K ve L için aynı büyüklükte olabilir? Arkadaşlar taban alana zaten bağlı değil bu durumda. Yüksekliklerini de bilmiyorsunuz. Doğru mu? O zaman e, aynı büyüklükte olabilir. Taban alanları aynı olup ağırlıkları farklı olabilir. Doğru mu? Dolayısıyla e, aynı büyüklükte olma şansı olanlar S olabilir arkadaşlar. D de olabilir. Çünkü diğer etken, etkenler devreye giriyor. Mesela D'leri aynı olur, H'ları farklı olur. Buna göre de yorumlayabilirsiniz. O yüzden e, hangiler aynı büyüklükte olabilir? S, D ve H aynı büyüklükte olabilir diyoruz. Sevgili arkadaşlar, bir de kontrol edeyim. Evet, doğru yapmışız ya vallahi. Şimdi arkadaşlar son sorumuza geldik burada. Tabii özel durumlarla ilgili çok güzel sorular yine testlerimizde var arkadaşlar. Devam edersiniz çözmeye, tamam. Aynı cins maddeden, aynı cins deyince arkadaşlar yoğunlukları aynı. Mükemmel. Yaptıkları basınçlar arkadaşlar, basınç deyince yoğunlukları aynı. Arkadaşlar burada bakın e, yüksekliklerin aynı olduğunu çizimden onu anlıyoruz arkadaşlar. Çizimden algıladığımız şey bunların yüksekliklerinin aynı olduğu, yani çizim her ne kadar bizi biraz yorsa da yüksekliklerin aynı olduğunu anlatmaya çalışıyor bize.
Yüksekliklerin aynı olduğunu ifade ediyorsak hemen aklıma basınçta özel durum geliyor. H çarpı D çarpı G diye ifade ediyorum. Şimdi eğer bunlar tabana göre düzgün cisimler olsaydı yükseklikleri de aynı olduğu için hepsinin basıncı eşit olacaktı. Doğru mu? Ama arkadaşlar takdir edersiniz ki X cismi tabana göre bakın yukarı doğru daralan bir cisim. Tabana göre düzeltirsem bakın şöyle biraz yakışıklı çizim yaptım. Gördüğünüz gibi oyun hamuru mantığını kullandım. Yoğunluğuna dokunmadım. Yükseklik azaldı. Hamuru düzelttik. İkincisi zaten düz arkadaşlar. Üçüncüsü de tabana göre düzelttiğiniz zaman yukarı doğru genişlediğini görüyorum. O zaman tabana göre düzeltirseniz arkadaşlar boyu ne yapıyor? Artıyor. Doğru mu? O zaman yoğunlukları aynı, yüksekliği fazla olanın basıncı fazladır deyip P Z büyüktür, P Y büyüktür, P X diyebiliyoruz. Harika bir durum değerlendirmesi oldu. Tabii şekilleri doğru anlamanız gerekiyor arkadaşlar. Özel durumlarda güzel başarılara imza atmanız için dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki dersimizde sıvı basıncında ve basınç kuvvetinde görüşmek üzere arkadaşlar.